Değerli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım, hepinize tekrar merhabalar. Basit Keynesyen modelde ikinci video yani tasarruf fonksiyonuyla karşınızdayım diyorum ve ben anlatıma geçiş yapıyorum. İlk olarak tasarruf nedir diye kendimize sormamız gerekirse tasarruf elde edilen harcanabilir gelirin tüketilmeyen kısmıdır. Yani biz bunu daha evvelden şöyle görmüştük. Demiştik ki harcanabilir gelir tüketim artı tasarruftan oluşur. Tüketmediğimiz kısımda ne yapılıyordur? Tasarruf ediliyordur. Tasarruf yine tıpkı tüketimde olduğu gibi iki parçadan oluşmakta. Tasarruf fonksiyonumuzda hem gelirden bağımsız olan otonom tasarrufla hem de gelire bağlı şekillenen uyarılmış tasarruf kısımlarından oluşmakta. Dolayısıyla tıpkı tüketimde olduğu gibi iki parça. Dediğim gibi otonom tasarruf S0 ile gösteriliyor. Uyarılmış tasarruf ise küçük s çarpı YD ile gösteriliyor. Şimdi otonom tasarruf nedir? Tasarrufun gelirden bağımsız kısmıdır. Tıpkı otonom tüketimde söylediğimiz gibi. Otonom tüketim içinde ne demiştik? Hatırlayın, tüketim fonksiyonu hem otonom tüketimden hem de uyarılmış tüketimden oluşuyordu ya. Evet, otonom tüketim gelirin sıfır olduğunda yapılan tüketimdi. Ancak gelirin sıfır olduğunda tasarruf yaptığınızda mı bu otonom tasarruf oluyor derseniz elbette ki hayır. Nedir? Gelir sıfır olduğunda yapılan tasarruf anlamında değil. Tam aksine. Gelirin sıfır olduğu durumda yapılan tüketimin yani otonom tüketimin kaynağıdır. O halde otonom tasarruf demek aslında tasarruflarınızdaki bir artışı değil bir azalışı simgeler. Dolayısıyla sizin otonom tasarrufunuz aslında otonom tüketiminizden kaynaklanır ve tasarrufunuzu azaltacağı için otonom tasarruf otonom tüketimin eksi işaretlisidir. Tekrar ediyorum. Otonom tasarruf otonom tüketimin negatif yani eksi işaretlisidir. Ki aynı zamanda neyin? Tasarruf grafiğinin konumunu otonom tasarruf belirler. Ben size otonom tasarrufun grafiğini çizecek olsaydım şöyle yapardım. İki grafiği, iki çizimi bir arada gösterirdim. Hangi iki çizimden bahsediyorsun diye soracak olursanız da yatay eksende gelir, dikey eksende hem otonom tüketim hem de otonom tasarrufu çizerdim. Otonom tüketimimiz, velev ki şöyle bir denklem yazayım size. Hani örnek olsun. Otonom tüketimimiz 400 artı 0,75 YD olsun. Otonom tüketim kaç? Otonom tüketim 400. Marjinal tüketim eğilimi kaç? 0,75. Bunu biliyoruz. Pekala. Benim otonom tüketimim 400 ise otonom tasarrufum kaçtır? Otonom tasarrufum eksi 400'dür. O zaman ben bunu grafikleştirecek olursam otonom tüketim şuradaysa, bakın Neden buradayım? Şurası orijin. O zaman burası neresi? 400. Otonom tüketimim kaçtı? Benim örneğimde 400'dü. Otonom tasarrufum ne? Otonom tasarrufum bunun eksi işaretlisi. Yani eksi 400'de, doğru mudur? Aynen öyle. O halde otonom tasarrufta eksi 400 olmalı. Dolayısıyla bakınız otonom tasarrufun grafiği de yeşille gösterdiğim biçimde çizilmeli. Ve burası buraya eşit olmalı, takdir edebileceğiniz gibi. Evet, bu enteresan ama otonom tasarruf, tasarruf grafiğinin neyini belirler demiştim? Konumunu belirler. O zaman benim tasarruf grafiğim nereden başlayacak? Bir sonraki aşamada, iki sonraki aşamada bakın ta otonom tasarruftan başlayacak. Tıpkı otonom tüketimde olduğu gibi. Gel gelelim uyarılmış tasarrufa. Şimdi küçük s çarpı y'de. Evet, bu uyarılmış tasarrufun kendisi. Yani tasarrufun gelire bağlı kısmı. Gelir arttıkça uyarılmış tasarruf da artıyor. Tamam. Buradaki küçük s marjinal tasarruf eğilimi ya da MPS. Tamam. MPS nedir? Gelirde meydana gelecek bir birimlik artışın ne kadarlık kısmının tasarrufa aktarılacağını gösteren oran. O zaman ben marjinal dediğimde 3 şey akla geliyorsa bunlar farkın farkı oranı, bir birimlik değişim ve eğim türev ise marjinal tasarruf eğiliminin formülü delta S yani tasarruftaki değişim bölü delta Y yazılır. Delta S tasarruftaki değişim yani ikinci tasarruf eksi birinci tasarruftur. Delta Y ise ikinci gelir eksi birinci gelirdir. Bunu gözden kaçırmayın. Bu da neyin? Marjinal tasarruf eğiliminin tanımı. Peki bana uyarılmış tasarrufun grafiğini gösterir misin? Elbette ki gösteririm. Nasıl? Velev ki bizim yatay eksenimizde ne olsun? Gelir. Dikey eksenimizde ne olsun? Uyarılmış tasarruf olsun. Uyarılmış tasarrufun YD kısmı yani gelir kısmı arttıkça bunun belli bir oranı sürekli olarak tasarrufa aktarılır ama geliriniz sıfırken ne kadar uyarılmış tasarruftan bahsedebilirsiniz? S çarpı YD ya denklem. Tamam. Burada S çarpı YD'de eğer geliriniz sıfırsa S kaç olursa olsun sonuç sıfır çıkar. Dolayısıyla uyarılmış tasarruf hangi noktadan başlar diye sorarsanız orijinden başlar ve gelir arttıkça artış gösterir. O halde bu çizdiğim grafik neyin grafiğidir? Uyarılmış tasarrufun grafiğidir. Söz konusu uyarılmış tasarruf grafiğinin eğimi yani tanjant alfası da bize neyi verir? Eğimi, tanjant alfası bize marjinal tasarruf eğilimini, kısaca MPS'yi verecektir. Lütfen bunu da aklımızdan çıkartmayalım. Otonom ve uyarılmış tasarrufun toplamı tasarruf fonksiyonudur. Yani tasarruf fonksiyonu yukarıda da bahsettiğim gibi hem otonom hem de uyarılmış tasarruftan oluşur. Doğru mu? Doğru.
Burada bir sorun yok. Neyi biliyorum? Otonom tasarrufun otonom tüketimin negatif işaretlisi olduğunu biliyorum. Ve burada bir şeyi daha bilmenizi istiyorum. Dışa kapalı bir ekonomide, dikkat burası çok önemli. Dışa kapalı bir ekonomide marjinal tüketim eğilimi yani MPC ve marjinal tasarruf eğilimi yani MPS toplamı, dikkat, her zaman 1'e eşittir. O halde bunu unutmayın. MPC artı MPS dışa kapalı bir ekonomide daima 1'dir. Kısaca küçük c ve küçük s'nin toplamı 1 olacaktır. Şimdi bu bizi nereye götürür diye soracaksınız değil mi? Bu bizi çok önemli bir noktaya götürür. İlk önce şunu şöyle çekişini alalım. Şuraya yazalım. Yukarı geri dön. Benim yukarıda size verdiğim bir tüketim denklem örneği vardı. Hatırlıyor musunuz? Neydi o tüketim denklem örneği? Şöyle yazmıştım. C eşittir 400 artı 0,75 benim YD. Tamam. Burada otonom tüketimim kaçtı? 400'dü. Marjinal tüketim eğilimim kaç? Gördüğünüz gibi 0,75. Şimdi soru şu. Bu tüketim denklemine bakarak tasarrufun denklemini yazabilir misiniz? ÖSYM bunu sordu dostlar. KPSS'de tüketimi verdi. Aşağıdakilerden hangisi tasarruf fonksiyonudur dedi. Haberiniz olsun. Şimdi yazalım. Otonom tüketim 400 ise benim otonom tasarrufum kaç olur? Benim otonom tasarrufum, otonom tüketim 400 ise otonom tasarrufum eksi 400 olur. Peki marjinal tüketim eğilimi yani MPC 0,75 ise marjinal tasarruf eğilimi kaçtır? Bu ikisinin toplamının bir tam yapması gerekmiyor mu? O zaman marjinal tasarruf eğilimi de ne olacaktır? 0,75 olacaktır. O halde marjinal tasarruf eğilimini de buldum. 0,25 olarak. Şimdi bana tasarrufun denklemini yazdırın. Otonom tasarruf eksi 400, marjinal tasarruf eğilimi 0,25 YD. Al sana tasarrufun fonksiyonu. Dediğim gibi bunu kullandılar mı? Bunu birden fazla defa kullandılar. Birinde dediğim gibi direkt sadece tüketim denklemini vererek oradan tasarruf denklemini yazmamızı istediler. Bir diğerinde ise buradan hareketle çarpanı da işin içine kattılar. Yine bizi götürdüler, tasarruf fonksiyonuna bağladılar. Sorulabileceğini bilin, sorulabileceğini lütfen unutmayın. Yukarıda beyan etmiştim. Ne demiştim yukarıda? Demiştim ki otonom tasarruf, tasarruf grafiğinin neyini belirliyordu? Benim Konumunu. Marjinal tasarruf eğilimi ise neyini belirler? Eğimini. İlk olarak size tasarrufun bir grafiğini çizerek başlayacağım. Nasıl? Bakın dostlar, diyelim ki bizim elimizde şöyle bir tasarruf, yukarıda bulduğumuz gibi bir tasarruf denklemi olsun. Tasarruf denklemimiz eksi 400 artı neydi? 0,25 YD. Şimdi bana bunun grafiğini çizer misin? Tabii ki de. Nasıl göstereceksin? Dikkat et. Şurası gelir olsun, yatay eksen. Dikey eksende de neyi? Tasarrufu bulalım. Benim gelirimin sıfır olduğu durumda, YD'nin sıfır olduğu durumda tasarrufum otonom tasarrufa eşit değil mi? Evet. O zaman benim tasarruf grafiğim nereden başlıyor? Otonom tasarruftan başlıyor. Bu otonom tasarruf an itibariyle, bu örnek itibariyle eksi 400. Peki sonra ne oluyor? Sonra şöyle oluyor. Senin gelirin arttıkça tasarrufun artış gösteriyor. Gördün mü? Evet. Şimdi bunun içinde aslında iki tane gizli grafik var. Nedir bu gizli grafikler? Birincisi, eksi 400'de bir otonom tasarruf var mı şöyle? Evet hocam. Eksi 400'de şöyle bir otonom tasarruf grafiğimiz duruyor. Başka? Sizin bir de uyarılmış tasarrufunuz yok mu? O da var. Uyarılmış tasarrufunuz nereden başlıyor? Orijinden başlıyor ve gelir arttıkça ne yapıyor? Şöyle artış gösteriyor. Şu gösterdiğimde bizim uyarılmış tasarrufumuz, yani S çarpı YD'miz değil mi? Evet hocam. Bakın dostlar. Bunun eğiminin ne olduğunu konuşmuştuk. Bunun eğiminin marjinal tasarruf eğilimi olduğunu konuşmuştuk. Şimdi alttaki kırmızıyla çizdiğim tasarruf grafiğine odaklanmanızı istiyorum. Bu tasarruf grafiği tamam. Nereden başladı? Otonom tasarruftan. O halde otonom tasarruf neyi gösterir? Konumu gösterir. Peki çizdiğim tasarruf grafiğinin eğimi nedir? Yahu bunun eğimi de yine marjinal tasarruf eğilimi değil midir? Aynen öyle. Yine marjinal tasarruf eğilimidir. Umarım burada anlaşabilmişizdir. O halde sonuç şu. Otonom tasarruf, tasarruf grafiğinin konumunu belirler ve otonom tasarruftaki bir değişim tasarruf grafiğinin konumunu değiştirirken marjinal tasarruf eğilimi tasarruf grafiğinin eğimini belirler ve marjinal tasarruf eğilimindeki bir değişim tasarruf grafiğinin eğimini değiştirecektir. Nasıl yani? Hikayeyi bir kere daha ifade edelim. Şimdi yeni bir Sayı doğrusu göstereyim şuraya. Tamam. Yatay eksende ne var? Yatay eksende gelir var. Dikey eksende tasarruf var. Uyduralım. Şöyle bir tasarruf denklemi uyduralım. Tasarrufumuz ne olsun? Eksi 200 artı 0.2 YD olsun. Hoca bana bunun grafiğini çizer misin? Elbette ki sana bunun grafiğini çizerim. Gelirimiz sıfırken otonom tasarrufumuz kaç? Otonom tasarrufumuz eksi 200. O zaman bizim tasarruf grafiğimiz nereden başlıyor? Eksi 200'deki otonom tasarruftan başlıyor. Sonra ne oluyor? Sonra gelir arttıkça bizim tasarrufumuz da artış gösteriyor. Yani şöyle bir tasarruf grafiğiyle karşı karşıyayız. Sorun var mı? Yok. İlk olarak şurayı bir tanıtayım. Bakın şurada gelir 0, burada gelir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 100 diye devam ediyor. Doğru mu? Gelir arttıkça tasarruf önce eksi değerler alıyor. Bakın şu kısımda tasarruf negatif değerler alıyor. Bir noktaya vardığınızda bu noktayı bana okur musunuz? Buraya A noktası diyelim. Bu A noktasını bana okur musunuz? Bu A noktasında gelirin kaç olduğunu bilmiyorum. Doğru değil mi? Yazılı değil. Ama tasarrufun kaç olduğunu biliyorum. Sıfır olduğunu biliyorum. O zaman bana bu A noktasındaki geliri nasıl bulursunuz? Tekrar ediyorum. A noktasında grafiğe bakarak gelirin kaç olduğunu bilmesem de tasarrufun sıfır olduğunu gördüm. Ve size diyorum ki burada gelir kaçtır? Nasıl bulursunuz? Bunu tasarruf denklemini kullanarak bulursunuz. Madem tasarrufumuz sıfır. Evet hocam sıfır. Otonom tasarruf eksi 200. Evet hocam. Marjinal tasarruf eğilimi 0.2. Ben neyi arıyorum? YD'yi arıyorum. O zaman burada 0.2 YD eşittir. 200'e karşıya atar, eksi 200'ü karşıya atarsanız 200 olur. Buradan YD 200 bölü 0.2'den kaç bulunur? 1000 bulunur. Yani A noktasında gelir kaçmış? A noktasında gelir 1000'miş. Gelirin bu 1000 olduğu noktada tasarruf kaçtır? Tasarruf sıfırdır. Peki gelir 1000'i aşar, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1010, 1100, 2000 olursa ne olur? Burada da tasarruf artık pozitif değerler kazanır dostlar. Umarım bunu anlatabilmişimdir. Pekala, yine sildim. Bir kere daha başladım. Neyi anlatmaya çalışıyorsun? Anlatmaya çalıştığım şey aslında sadece şu. Otonom tasarruftaki değişim. Ancak buraya gelene kadar diğer kısımları da bir egzam etmeye çalıştım. Gelir burada, tasarruf orada. Tasarruf denklemimizde kaç olsun? Eksi 200 artı 0.2 YD olsun demiştik. Pekala. Nereden başladık? Otonom tasarruftan başladık. Otonom tasarrufumuz kaçta? Eksi 200'de. Benim otonom tasarrufum eksi 200 olduğu için tasarruf grafiğim buradan başladı. Gelir arttıkça şöyle artış gösterdi. Ve hani gereksiz bilgi, işte şu noktada gelirin 1000 olduğunu da az evvel hesapladık. Peki hocam, size bir şey daha göstereceğim. Bunu sileceğim ama.
Bu çizdiğiniz marjinal tasarruf eğilimi 0.2 ya. Eğim. Şurası alfa değil mi? Evet hocam. Açıların benzerinden burası da alfa değil mi? Evet hoca. Burası da alfa değil mi? Evet hoca. O zaman bak alfayı bulabilmek için şuradaki karşının 200, komşuya 1000 oranı da bize marjinal tasarruf eğilimini buldurur mu? Buldurur. ÖSYM'nin bunu kullandığı bir sınavda var. Haberiniz olsun diyor ve bu kısmı siliyorum. Ben ne anlatacağım? Ben inatla şunu anlatacağım. Diyeceğim ki size değerli arkadaşlarım. Peki şimdi ikinci bir denklemden bahsedecek olursak, ikinci bir tasarruf denklemi şöyle görünüyor olsun. Diyelim ki tasarruf fonksiyonumuz şu şekilde, yani S2 ile göstereyim, şöyle oldu. Eksi 100 artı 0.2 YD. Marjinal tasarruf eğiliminde bir değişiklik var mı? Hayır yok. Ancak otonom tasarruf eksi 100'den eksi 200'den eksi 100'e yükselmiş. Dolayısıyla bizim yeni grafiğimiz nereden başlayacak? Eksi 100'den başlayacak. Çünkü artık yeni otonom tasarrufumuz bu. Ancak eğimde, yani tasarruf grafiğinin eğimde bir değişiklik var mı? Hayır, hala 0.2. O halde ilkine paralel biçimde bakın ne olacak? Yukarı kaymış olacak. Tekrar ediyorum. İlkine paralel biçimde yukarı kaydı. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi otonom tasarrufta meydana gelen artış. Ama tam aksi olsaydı, yani şöyle bir tasarruf grafiğimiz olsaydı, burası eksi 300 artı 0.2 YD biçimine gelseydi, yine marjinal tasarruf eğiliminde bir değişiklik yok. Ancak otonom tasarruf ne oldu bu defada? Eksi 300 oldu. Dolayısıyla otonom tasarruftaki bu azalış bizi nereye kaydırırdı? Aşağıya kaydırırdı. Elbette ki hala ilk tasarruf grafiğine paralel miyiz? Aynen öyle. İlk tasarruf grafiğine paraleliz. Çünkü eğimimiz aynı. Bu hareketin sebebi ne? Bu hareketin sebebi de otonom tasarrufta meydana gelen azalış. Şimdi ikinci olarak neden bahsedelim? Marjinal tasarruf eğiliminde meydana gelecek değişimden bahsedelim. Marjinal tasarruf eğilimi bize neyi veriyordu? Marjinal tasarruf eğilimi bize tasarruf grafiğinin <laughs> özür dilerim, eğimini veriyordu. Diyelim ki bizim şöyle bir tasarruf fonksiyonumuz olsun. İşte tasarruf eşittir eksi 200 artı 0.2 YD oluyor olsun. Ve bu tasarruf grafiğinin çizimini yaptığımızda neyle karşılaşırız? Otonom tasarrufumuz kaç? Otonom tasarrufumuz efendim eksi 200. Tamam. Eksi 200'den, yani bakın şuradaki otonom tasarruftan başladık. Tamam. Eğimimiz ne? 0.2. Bunun anlamı şu: gelir arttıkça bizim tasarruf grafiğimiz artan bir seyir izliyor ve çizdiğim grafiğin eğimi 0.2.
Peki tasarruf grafiğimizde bir değişiklik olsa, burayı görmezden gelin. Tasarruf grafiğimiz şu hale alsa, S2 ile gösterdiğim biçim alsa, eksi 200 artı 0,3 Y D olsa. Bakın ne oldu? Otonom tasarrufta bir değişiklik var mı? Hayır, otonom tasarrufumuz aynı. Ancak eğimimiz 0,2'den 0,3'e arttı. Dolayısıyla bizim çizeceğimiz tasarruf grafiği de ne oldu? İlk duruma göre efendim dikleşti. Bunun nedeni ne? Eğimin artması. Eğim neden arttı? Marjinal tasarruf eğilimi arttığı için arttı. Elbette ki tersi durumda ters de geçerlidir. Yani size şöyle bir üçüncü tasarruf fonksiyonu yazsaydım, bu da şöyle olsaydı, bakın ne oldu? Otonom tasarrufta hala bir değişiklik yok. O yüzden başlangıç noktası değişmedi. Sadece <coughs> özür dilerim, eğim 0,2'den 0,1'e düştüğü için tasarruf grafiğimiz maviyle çizdiğim şekli aldı. Yani yatıklaştı. Bunun nedeni ne? Bunun nedeni eğimin azalması. Eğimin azalması marjinal tasarruf eğiliminin azalmasıdır. Lütfen bunu unutmayın. Diğer yandan biz bir şey biliyoruz, o da şu. Madem ki marjinal tüketim eğilimi artı marjinal tasarruf eğilimi 1'dir. Diyelim ki sizin marjinal tüketim eğiliminizin arttığı söylendi. Bu durumda tasarruf grafiği nasıl etkilenir? Bakın tekrar ediyorum, marjinal tüketim eğilimi artar ise bundan tasarruf grafiği nasıl etkilenir? Marjinal tüketim eğilimi artarsa siz neyi bilirsiniz? Marjinal tasarruf eğiliminin azalması gerektiğini. Neden? Çünkü ikisinin toplamı 1 yapacak. Marjinal tasarruf eğilimi azalırsa da bizim grafiğimiz ilk duruma göre ne olur? Yatıklaşır. Ya da tam tersi deseydi ki size marjinal tüketim eğilimi artı marjinal tasarruf eğilimi madem 1, bunu söylemek zorunda değil. Soruda marjinal tasarruf eğilimi arttı ise tüketim grafiği nasıl etkilenir? Şimdi marjinal tasarruf eğilimi artarsa, MPS artarsa bu durumda marjinal tüketim eğilimi ne olur? Marjinal tüketim eğilimi azalır. Marjinal tüketim eğiliminin azalması da tüketim grafiğini ne yapar? Yatıklaştırırdı. Lütfen bunu unutmayın. Bir kenarda bu kalsın diyorum ve sorularda zaten ayrıntılı göstereceğim ama neyse. Ortalama tasarruf eğilimiyle bitirmek istiyorum. APS elde edilen gelir birim başına düşen tasarrufu gösterir. APS'nin formülü tasarruf bölü gelirdir. Ve bu da bir değerdir. Ancak bu sıfırdan küçük olabilir. Haberiniz olsun. Ama ortalama tüketim eğilimi ve ortalama tasarruf eğilimi toplamı da daima 1'e eşittir. Tekrar ediyorum. Ortalama tüketim eğilimi ve ortalama tasarruf eğilimi toplamı da daima nedir? 1'e eşittir. Ortalama tasarruf eğilimi sıfırın altında olabilir. Ortalama tüketim eğilimi 1'in üzerinde olabilir ki bir sonraki derste bununla ilgili çok uzun uzun şeyler söyleyeceğim. Marjinal tüketim eğilimi ve marjinal tasarruf eğilimi sabit birer değer kabul edilirken ortalama tüketim eğilimi ve ortalama tasarruf eğilimi ise değişiklik arz eder. Bakın nasıl.
Keynesyen yaklaşımda marjinal tüketim eğilimi ve marjinal tasarruf eğilimi sabittir. Ancak gelir arttıkça ortalama tüketim eğilimi, ortalama tüketim eğilimi neydi? Gelir arttıkça ortalama tüketim eğilimi yani APC azalır. Ancak APC her zaman neyden büyüktür? Marjinal tüketim eğiliminden yani MPC'den büyüktür. Diğer yandan gelir arttıkça ortalama tasarruf eğilimi artar. Ancak ortalama tasarruf eğilimi de daima küçüktür. Neyden? Marjinal tasarruf eğiliminden. Sonuç olarak otonom tüketimin varlığı durumunda, yani bir otonom tüketim, bir otonom tasarruf varsa, yani bir S0 ki bir C0, bir S0 varsa tamam. Gelirde meydana gelen artış hem tüketim hem de tasarrufu arttırır. Özetle yani gelir artar ise hem tüketim artar doğru, hem de tasarruf artar. İkisi de artar. Ancak tasarruftaki oransal artış hem gelirde hem de tüketimde meydana gelen oransal artıştan büyüktür. Ne demeye çalışıyorum? Gelir iki katına çıkarsa, otonom tasarrufun otonom tüketimin varlığından bahsediyorum. Gelir iki katına çıkarsa tasarruf iki kattan fazla artar, tüketim ise iki kattan az artar. Bu durum temel psikolojik yasa olarak isimlendirilir. Kime göre? Keynes'e göre. Evet dostlarım, bir sonraki derste burada anlattığım özellikle son kısımda kafanızı karıştıran hususları netleştirmek için uzun büyük bir tablo yapacağım ve bunun üzerinden her şeyi oturtup grafikleri netleştireceğim. Hepinize teşekkür ediyorum. Ders çalışmayı, balık yemeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.